Küçük tırtıl kozasını aceleyle yırttı, çıktı. Rengarenk, narin, masum bir kelebek oldu. Avcuma kondu. Ne yapıyorsun dedim. Uçacağım dedi. Nereye? Kendime. Önce içime. Neden dedim. Kendimi, nereye uçmak istediğimi bilmeliyim. Vaktim az, oyalama beni. Çok işim var, yol göstereceğim. Uçtu süzülerek gökyüzünün sonsuz şefkatine, çiçeklerin kokusundan sarhoş bir halde. Herkes hayran hayran baktı. Fotoğraflarını çekti. Biliyor muydu? Kelebek günün sonunda ömrü sadece o fotoğrafta sürecekti. Kelebek amacına ulaştı. Aklım karıştı. Bizim vaktimiz daha mı çoktu? Elimizden kayıp gidenleri düşündüm. Masal gibi. Bir vardı, bir yoktu. Ah, fotoğraflarda kalan ne çoktu. Masal masal içinde, hayat kalbur üstünde. Eleye, elene geldik bugünlere. Eleye, elene geldik bugünlere.